Sabah şerifleriniz hayırlı olsun efendim.
Günaydın. Kusura bakmayın, size de zahmet verdim.
Olur öyle şey. Estağfurullah. Siz Elmas kardeşimizin misafirisiniz. Başımızın üstünde yeriniz var.
Hayırlı sabahlar kızım.
Günaydın.
Günaydın güzel kızım. Pek de güzelmiş. Alalım bunu Seher. Ama
Yapma Pirik, Allah sen. Rezil ediyorsun beni. Dedim ya Elmas kardeşimizin misafiridir. Bizde kalacak iki gün değil. Tanrı misafiri. Ayıp oluyor.
doğuma kaçtın doğuma. Ne zaman evleneceğim ben, ne zaman torun alacağım kucağıma? Söylesen bana.
Yapma Pirik, yapma, yerin dibine giriyor.
Tamam. E hadi Ramazan abi bekliyor.
Ay Allah razı olsun. Pirik ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Hamo, Ali, Recep. Siz benimle geleceksiniz. Gece çökmeden depoda olacağız.
Abi ben ne yapacağım?
Sen burada Elmas'ın yanında kalacaksın.
Abi dört kişi başa çıkamazsınız. Ya kalabalık derse? Ben de geleyim abi.
Evelallah hallederiz. Elmas'ın canını tehlikeye atamayız. Onu yalnız bırakamayız.
Merak etme abi.
Canın pahasına da olsa onu koruyacaksın. Yalnız Elmas'a bir şey söyleme. Bu halde bile kalkar gelir yoksa.